Herkese yeniden selam. Evet, uzun zamandır video atmıyorum. Editörümüz yoktu ama artık var. O yüzden tekrardan bol bol video atmaya başlayacağım. Bugün biraz şey yapmak istedim. En sevdiğim ADC'leri sıralamak istedim. Burada sadece botta oynanan şeyler yok fakat yine de sıralayacağım onları da. Açıkçası buradaki sıralayışım tamamen bağımsız, tamamen kendi keyfime göre olacak. O yüzden nasıl bunu buraya koydun gibi tepki vermeyin lütfen. Ayrıca her gün nadiren yayın açmasam da her gün saat 10 civarı Twitch'te yayında oluyorum. Eğer yayınlara katılmak istiyorsanız aşağıdaki Twitch linkinden her gün yayınlara gelebilirsiniz. Her neyse başlayalım. Şimdi Aphelios. Aphelios cidden güzel. Fakat pek benlik değil yani. Çünkü ben daha çok early, erken zamanda savaşmayı daha çok seviyorum ve Aphelios aslında bunu aşırı fazla yapamıyor. Yani belki yanınıza tank bir ya da işte çok dürtmeli büyücü falan varsa, böyle bir şey varsa olabilir. O yüzden değerlendirilebileceği için B'ye koyuyorum. Ashe, ben Ashe'i seviyorum. Çünkü aşırı güzel kite mekaniği var. Q'su zaten aşırı mükemmel bir şekilde sizi kite'larken daha fazla vurmanızı sağlatıyor. W'su kite'larken daha rahat adamdan uzaklaşmanızı sağlıyor. Aynı şekilde yakalarken yavaşlatıp daha kolay yakalamanızı sağlıyor. E'si yakın mesafede de uzak mesafede de görüş verebildiği için baron alıyorlarsa baronu atıyorsun. Adam yakınında olduğuna şüpheleniyorsan ve totem atacağından atarsan bile öleceğini düşünüyorsan yine atabiliyorsun. Ve ultisi ne kadar uzaktan isabet ettirirsen o kadar fazla uzun süre stunlıyor. Cidden açıkçası tercih ettiğim ve sevdiğim hero'lardan ama S mi A mı emin değilim. Şimdilik A'ya koyayım. Sonra S'ye çekebilirim. S tier ama bence yani. Caitlyn. Caitlyn'in çok zor bir mekaniği yok ama sevdiğim bir karakter. Yani oynuyorum. Hatta bir ara yayınlarda Caitlyn oynamayan sizden değil gibi bir dalga geçiyorlardı bize. Çünkü takımımızdaki her insan ADC işinde resmen Caitlyn oynuyordu. Cassiopeia. Cassiopeia AP olmadığında tercih ettiğim bir nişancı. Ama aşırı fazla oynadığım ve sevdiğim bir karakter değil. Hatta o yüzden Aphelios'u C'ye alıp Cassiopeia'yı B'ye alabilirim. Yani Aphelios'u cidden daha aşağıda tutuyorum. Draven. Draven geçen oynadığımda çok güzeldi ama Draven'ı hissetmem gerekiyor. Hani hissettiğimde oynayabiliyorum ve cidden aşırı bozuk bir karakter. Karşıma geldiğinde nefret edip Alt F4 çekmek istediğim bir karakter resmen. O yüzden bunu da A'ya koyuyorum. Hatta işi şimdi S ile koyuyorum yani. Direkt çekiyorum eşi. Ezreal.
Dediğim gibi aslında Ezreal Aphelios gibi late'de güçlenen bir hero. Yani erkende pek savaşma imkanı olmayabiliyor ama ben Ezreal agresif oynayabiliyorum ve ilk üç itemi çok erken bitirebildiğim için çoğunlukla, yani ilk iki item diyeyim, hatta üçü biraz fazla olabilir. Çok rahat bitirebiliyorum. Artık gözyaşı da alınabiliyor. O yüzden Ezreal'ı S tier'e koyacağım. Çünkü aşırı fazla tercih ettiğim bir karakter. Jhin. Jhin aslında çok güçlü olmasına rağmen hiç bana hitap etmiyor. Yani resmen kullanamıyorum mu diyeyim. Çok şey geliyor. Bir ara cidden oynuyordum. Yani Janna ile falan güzel oluyorlar cidden botla. Ama pek benlik değil. B'ye koyabilirim bundan. Jinx. Jinx hakkında yorum yapmak bile istemiyorum. En sevdiğim karakter. Yani ne olursa olsun herhalde Jinx oynamayı bırakmam diye düşünüyorum. Oyundan <laughs> silmedikleri sürece tamamen keyfi ve zevk aldığım bir karakter olduğu için sadece direkt S tier'e koyuyorum. Herhangi bir ek özelliğine bakmıyorum açıkçası. Kai'Sa da aynı şekilde ilk çıktığında çok fazla oynadım. Jungle'da bile oynanıyordu Kai'Sa ilk çıktığında. Çok seviyorum ama S olur ya. Olur olur. S tier'ımdan. Kalista. Kalista'yı ben ilk çıktığında beceremem diye hiç oynamamıştım. Zaten ta ne zaman. Ama oynadığımda sevdiğim bir karakter. Ama tercih etme konusunda Kalista'yı çok nadir tercih ediyorum. Ama Aphelios'tan yine daha fazladır. Kog'Maw güzel ama hiç tercih etmiyorum diyebilirim ya. Yani neredeyse sıfır. O yüzden D'ye koyuyorum. Lucian bu aralar eskiden oynamayı sevmediğim, hatta bana al dediklerinde yok ya ben sevmiyorum dediğim bir karakterdi. Fakat bu yeni sezonda çok fazla oynuyorum. En fazla oynadığım karakterler arasına girdi. O yüzden bunu da A'ya koyabilirim. Miss Fortune direkt S. Her bakımdan S yani. Skill'leri olsun. Ben 7. sezonda full MF oynamışım yani. Bir ara bakmıştım. Cidden güzel karakter her şeyle. Samira ilk çıktığında çok fazla oynadım. Eğer yayınlara geliyorsanız illaki görmüşsünüzdür. Fakat bu nerf'ten sonra hala güçlü olsa bile ben açıkçası pek sevemedim. Yani bir içim ısınmadı karaktere. Nedenine dair hiçbir fikrim yok ama o yüzden A'ya koyuyorum. Pek şu an tercih etmesem de ilk çıktığında çok oynadım. Senna da ilk çıktığında denediğim, hatta ilk başlarda güzeldi nerflenmeden önce ADC. Hatta şu an tekrar buff geldi, ADC'de oynanıyor aslında. Alt koridorda, yani support'tan çok nişancı olarak da oynanmaya başladı. Ama pek tercih edeceğim bir karakter değil. Aşırı yavaş olduğu için early'de. O yüzden C'ye koyuyorum. Sivir bir ara çok güçlüydü. Cidden aşırı fazla tercih ediliyordu. Ben de çok fazla tercih ediliyordum. Ama şu an unutulduğu gibi bir şey resmen ama güçlü olsa hala oynayacağım karakterlerden biri.
Şimdi aslında ben bunu alt koridor olarak düşündüğüm için Syndra'yı çok fazla yukarıya taşıyamam. Ama normalde mid'de de oynuyorum ve sevdiğim bir karakter. Eskiden de çok oynardım. O yüzden aslında üste koymak istiyorum ama dediğim gibi alt koridor için konuştuğum için bunu C'ye koyacağım. Tristana. Aşırı benlik bir hero değil. Aşırı saçma. Tek yaptığın şey E'ye basıp patlatmak yani. Başka hiçbir şey yapmıyorsun resmen. Yani sinir olduğumdan söylüyorum. İlla ki mekanik gerektiriyor her karakter ama ben pek sevmiyorum ve tercih de etmiyorum. Twitch benim için de ne kadar güçlü de olsa ben oynadığım bir karakter değil. Vayne cidden benim için çok büyük bir öneme sahip. Resmen ADC'ye hani ben ADC main'im dediğim karakter ne? Direkt olarak Vayne. Yani ben hatta şöyle diyeyim. Vayne'i 110K'ya kadar 7 level yapamadım. Ciddiyim. 7 levele kadar full feedledim resmen. <laughs> Yani çok nadir taşıdığım maç oluyor. Çünkü zaten yaşım küçüktü. Ben yani 17 yaşındayım şu an hala ve kaç sene önceden oynadığımı düşündüğümüze göre cidden Vayne aşırı böyle alıştırma istiyor ve reflekslerim alıştıkça, hani oturdukça Vayne'e göre daha iyi oldu yani açıkçası. O yüzden Vayne benim için büyük bir öneme sahip kısaca. Hatta bunu S tier'ın da en başına koyuyorum. Hatta bak bunları düzenleyelim. Jinx gelsin, Kai'Sa gelsin. Böyle yapalım. Şöyle yapalım. Evet. Bunlarda nasıl yapalım? Şöyle olsun. Evet. Dudu. Burada Sivir oynanmadığı için ama sevdiğim bir karakter. Sanırsam Cassiopeia'yı veya mi en sona bilmiyorum. Aslında bunu en son da yapabilirim ama şu an yapmak istedim nedense. Syndra'yı seviyorum. Triss tercih ediyorum. Aphelios en son alalım. Bunların bir önemi yok bende yani gram önemsemediğim iki karakter. Veigar da aynı şekilde hiç tercih etmediğim bir zaten alt koridorda şey. Ancak support'ta oynanacağını düşünüyorum Veigar'ın alt koridorda. Onun dışında oynayanlar var tabi ama ben pek tercih etmiyorum. Xayah aynı şekilde S tier bir şey. İlk çıktığında aşırı fazla oynuyordum. Direkt aşırı fazla yüksek puan kastığım karakterlerden biri Xayah. Ve cidden küme atlamamda bile aşırı büyük yeri var Xayah'ın. Ki hala bu fırtına değil. Rüzgarın hiddeti. Sürekli fırtınanın hiddeti diyesim geliyor. Rüzgarın hiddeti ile beraber tüy çekme olayı çok daha basitleşti. Yani tüyü çekip fırtınanın, fırtına değil, rüzgarın hiddetini attığım an çok güzel bir combo oluyor. Yasuo'yu direkt D'ye koyuyorum. Asla ve asla oynamak istemediğim, alt koridorda da karşımda görmek istemediğim bir karakter. Ziggs de aynı şekilde pek oynadığım söylenemez.
Ama yani Yasuo mu bu mu deseniz kesinlikle bunu tercih ederim. Şöyle yapalım o zaman. Zilean. Zilean yani sadece menzilli olmasın nişancılık bence. Başka hiçbir şey olmuyor. Ama ben bir ara cidden Zilean'ı support'ta da oynuyordum. Arkadaşım Jhin oynarken cidden çok güzel oluyordu. Hız build'i vardı Jhin'in. Hala yapılıyor mu bilmiyorum hız build'i ama support'ta güzel ama alt koridor olarak baktığım için ama yine Yasuo'dan öncelikli, hatta Veigar'dan da öncelikli olabilir. Değiştirmek istediğim bir şeyler var mı diye bakıyorum. S tier tam istediğim gibi. Cidden en çok sevdiğim ADC'ler direkt WhatsApp'tan basıldık. Her ne. <laughs> Evet, küçük bir baskın yediğim için <laughs> bir şey oldu. S tier dediğim gibi güzel. Burası da güzel. B ya Sivir'i aslında A'ya taşıyabilirim ama dediğim gibi çok tercih edemiyorum metadan dolayı. O yüzden bu da böyle iyi. Başka yok sanırsam. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Yayınlara hepinizi bekliyorum, gelmeyi unutmayın.